Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız.
Beni ver geçeyim.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Umut'la birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Evet yine ben. Yine ben, yine ben, yine ben.
Yo. Önceden çektiğimiz videoyu yükleyemedim.
Üç kere ben.
Yükleyemedim önceki videoyu. Çünkü biraz şey çıktı. Neyse. Umut. Biz bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar Umut'la.
E, biliyorum. Biliyorum.
<laughs> Fatal error yedik.
<laughs>
Arkadaşlar e, biz bugün Tara'yı çıkardık. Tara da mega kutudan çıktı. Bir de Sprout çıkmıştı ya, o da mega kutudan çıktı. Yani bütün karakterleri mega kutudan çıkardım. Ve arkadaşlar önceki hesabımda yedi yazdı. Bu hesapta da yedi yazdı. Barley ile e, şey neydi? Sprout çıktı.
Barley'i söyleme ya.
Çok
Çok iyi bir Barley. Evet, sevenler olabilir.
evet, ona bir şey demeyiz de.
Evet.
Noba aslında Barley.
Ah, aslında Brawl Stars'ta en kötü üç karakter var.
Nobi.
Poco, Barley, Rosa.
Ne Rosa mı?
Rosa da güçlü de ama o kadar çok güçlü değil.
Ben senin ağzına var ya.
<laughs>
Oğlum Rosa'yı neden kötü diyorsun lan? Çok güzel bir karakter.
Tamam.
En,
Güzeldi ama o kadar çok güzel değil.
ne, neresi kötü sana geldi? Ve hangi akıllı onu dedin? Hadi sorumu cevapla.
Ee, error verdi arkadaşlar.
<laughs>
Error.
Neyse devam edelim.
Evet, şöyle yapma ya. Böyle yapma. Sen yapamıyorsun.
No, no, saçlarımı sana.
Evet arkadaşlar, bunda saç yok. Bende var. Böyle toplayacağım.
Zaten okulda topluyor, burada toplamıyor.
Evet. <laughs>
Hmm.
Topluyorum topluyorum.
Ne?
Evde topladım arkadaşlar.
E ne yapayım? Mustafa dur. Mustafa video dedi.
Evet arkadaşlar.
Aşağı bombe. Yendik.
Makine bombe. Bombe. Versene. Ver. Ver lan. Bak sıçıyorum arkadaşlar.
Devam ediyoruz. <laughs> Ya yürü git.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Onun adamı şeyi pusmuş.
Alabilirsin Mustafa'cığım.
Aldık.
Ver bakayım, ağzıma hava basacağım arkadaşlar. Bak böyle yapacağım.
Yapma yapma. Ee, yapma lan. Neyse devam edelim biz.
Alabilirsin. Alayım.
Şey seçtim. Neydi?
Sprout.
Aynen. Bu arada yetmiş taşımız var.
Arkadaşlar.
Brawl Pass alacağım ben.
Bunu pes. Evet arkadaşlar.
Hesabını çalacağım bunu. Bu hesabını ama.
Hmm. Ay, çok
Bizim
Diğer hesabını da çalabilirim bak.
çalırsın çok.
Uno, beş. Bizim adımız.
Bana laf etme, hepsini çalarım bak.
Neden?
Bizim adımız.
Çünkü çok
Uno,
Kamera var.
kıskançsın.
beş.
Benim hesabımı çok kıskanıyor arkadaşlarım.
Bizim adımız. Uno, beş.
Yalan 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 ediyor.
Ya ve o zaman neden çalacaksın?
Bana da yer bırakır mısınız?
İlla güzel diye değil mi?
Şaka şaka.
Bana da yer bırakın.
Neden? Bana da bana bana
Sende Mortis var.
Ben de oturmak istiyorum.
Mortis bin kupada çıktı.
Ne yapayım?
Ben de oturmak istiyorum.
Bana da beş yüz kupada şey çıktı.
Umut abi, ben de oturmak istiyorum.
Hatta dört yüz kupada Supro çıktı. Hep adını unutuyorum. Search diyeceğim ya.
Ben de oturmak istiyorum.
Şu.
Ben de oturmak istiyorum.
Aynen.
Arkadaşlar
Allah.
Ben de oturmak.
kıskanmıyorum bak, yalan atıyor.
Ben de oturmak istiyorum.
Ney? Kıskanmıyorsun ama hep hesabımı istiyor arkadaşlar bu.
Ben de oturmak istiyorum.
Oğlum yalan söyle. Arkadaşlar ilk defa bak. Daha yeni dedim iyi ki.
Ben de oturmak istiyorum. Evet.
Daha iyi, iyi, iyi ki bir kere dedim.
Biz de çok yedik yani.
Ama çalmayı bilmiyorum arkadaşlar.
He, işte e-postayla şifremi almalısın ilk önce.
He.
Ve vermem.
Onu biliyorum.
Vermem e-postamı.
Evet arkadaşlar.
Aynen devam ediyoruz.
Bana hesabınızı verirseniz istediğiniz bir karakteri çıkarırım.
Abim. Troll team.
Bir haftada.
Ehe.
Şaka şaka.
Tamam ben Amber istiyorum.
Ama hiçbir şey Amber. Tamam mı? Ama hesabını vereceğim.
Hayır. <laughs>
Aa, nasıl çıkartayım o zaman?
Ben kendimi çıkartacağım. <laughs>
Konuşturuyor beni.
Ben kendim çıkarım.
Ayıp ayıp konuşturuyor beni.
Ben karakter, e, ben adımı yendim ya, bana karakter çıktı kutuda.
Şunu aldım. Aynen bu Mustafa da Brawl Stars oynuyor.
Biliyorum.
Ya.
Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Aynı seviyorlar biliyorum.
Senin ağzına.
Sıçayım.
<laughs>
Bok gibi laf edersin götünü sıçayım. Adam neyi aldı? Götünü saldı, çaldı, çattı.
Tövbe de lan. Ayıp.
Tövbe tövbe ayıp ayıp ha.
Vurdum.
Ha. Sıpa koltuğunu.
Anam.
Wow, kaç.
Tövbeler olsun. Tövbeler olsun.
altmış canla yendim lan adam.
Evet arkadaşlar.
Tövbeler olsun.
Hello. Hello.
Tövbeler olsun.
Nobi. Neyse.
Ne nobi göreceğim lup diye öleceğim.
Tövbeler olsun. Tövbeler olsun.
beş dakika.
Tövbeler.
Nobi.
Tövbeler olsun.
Ayşe Nobi.
Tövbeler olsun.
Nobi var mı Nobi?
Tövbeler olsun.
Nob.
Arkadaşlar ben bro Brawl Stars'ta Knockout'ta çok iyiyim.
Tövbeler olsun. Tövbeler.
Ne?
Knockout'ta.
Tövbeler olsun.
Aynen abi Nob.
Saniyesinde ben bitiriyorum knockout.
Tövbeler olsun.
Ya he. Oğlum bak atıcı al tamam, adamlar geliyor ya.
Tövbeler.
Sen hep atıcıyla vur, hep söylüyor.
Zaten arkadaşlar ben dört tane karakterle oyunu çok iyi oynayabilirim. Biri bu, Shelly, Dynamike ve Mortis.
Ben Dynamike ve Shelly ile yakıyorum ortalığı.
Dum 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 dum.
Ben de.
Ben Shelly'nin ne Shelly'sin Shelly var ya, neyi, neyini seviyorsun Shelly'nin?
Ulti.
Aynen ben de oldu benim. Diye.
Hatta bir defa oynayayım arkadaşlar. Farkı gösterelim. Değil mi?
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Değil mi?
Hmm, kartonet nokta com.
Ne diyor bu hiç anlamadım.
Aynen ben de anlamadım dedim.
Tövbe estağfurullah, kendi dediğini anlamıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu. Evet arkadaşlar. Adını unuttum. Neydi adın? Sus söyleme.
Ve
Daryl. Tamam Daryl. Arkadaşlar ben Daryl'la çok iyi oynuyorum.
çok seviyor.
Evet. Çok seviyorum.
Ama amını. Oha, adam yüz otuz bir canımla beni kurtarttı kendisi.
Ben Daryl'la çok iyi oynuyorum arkadaşlar.
Aynen ben de oynuyorum. Ben yakından vuranların...
Ama canına az satıyor.
Dur dur. Oğlum. Öl, öl sen de. Üst üste iki adam. Yuhu.
Umut abi, sen geldiğin için
Umut abi. Umut abi. Vurdum.
Arkadaşlar bunun kardeşi Mustafa. Gösterir misin? Gösterir misin?
Oha.
Göster!
Anam. Kan karıştı terime. Adam Nobi.
Göster lan.
Oğlum dur oynayalım bir.
Evet, arkadaşlar pardon, kamera, kamera açık değil. Bu açmıyor salak oyunlarda.
Oyunu açıyor, açmıyorum çünkü oyunu oyunumu zorlaştırıyor.
Emin misin?
Eminim oğlum, ben de hep
Senin adın Emin mi? Emin ne haber Emin?
senin adın olmasındı.
<laughs>
Velil ki.
Olmuyor. Hmm, hmm,
He he çok çok.
Umut oluyor.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize bakın.
Adı Umut.
Hoşça kalın.